Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Maraşlı dizisinin başrol oyuncusu Alina Boz ve Burak Deniz'den yepyeni görüntüler geldi. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Diziye dair her şey kanalımda. İkili son zamanlarda daha çok dikkat çekiyor. Diziyle birlikte çıkışlarını yakaladılar. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlersiniz. Mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.